Yarın sınav var. Keşke günü gününe çalışsanız ama olmuyor işte. Bari şimdi en verimli şekilde çalışın ki yarın kolay geçsin. Bu videoda etkili ders çalışmanın ipuçlarını bulacaksınız. Öncelikle zamanınızı planlayın. Çalışmak için mutlaka kendinize bir süre koyun. Sakın ola ki uykudan fedakarlık etmeyin. Az uyumak demek konsantrasyonun düşük olması demek. Yani iyi bir şekilde çalışsanız bile sınavda olmadık hatalar yapabilirsiniz. Çalışmaya başlamadan önce tıka basa doyacak kadar yemek yemeyin. Dolu bir mide uykunuzun gelmesine yol açar. Örneğin bir tabak peynirli makarna veya peynirli domatesli bir sandviç yiyebilirsiniz. Çalışırken de bir şeyler atıştırabilirsiniz. Ama ellerinizi yağa boğan cips yerine örneğin elmayı tercih etmeniz daha yerinde olur. Çalışmak için rahat bir yer bulun. Ne rahatsız olsun ne de çok rahat. Koltuk, yatak gibi yerlerden uzak durun. En ideali masada çalışmak. Eğer müzikle çalışabiliyorsanız alttan alttan çalan bir şey açabilirsiniz. Ama tabii kulaklıkla dinlemeyin. Bazen çok sessiz ortamda rahatsız edebilir. Eğer çok gürültü gelmiyorsa camı açabilirsiniz. Çalışmanız için gereken materyalleri organize edin. Kitaplar, defterler, ders notları, renkli kalemler ve tabii gerektiğinde kullanmak üzere bilgisayar. Eğer iradenize güvenmiyorsanız açıklama bölümünde interneti bir süreliğine bloklayan yazılımların linklerini bulabilirsiniz. Bu tip programlar toptan internet bağlantınızı kesiyor veya sadece sosyal ağlara girmenizi engelliyor. Artık çalışmaya başlayabilirsiniz. Eğer okumanız gereken çok konu varsa bir plan yapın ve alt alta sıralayın. En önemliler, önemliler, daha az önemliler gibi 3 başlığa ayırın. Derste öğretmenin sınavda çıkabilir dediği konular varsa ayrı bir başlık açabilirsiniz. Renkli kalemlerde kullanarak güzel bir çalışma planı hazırlayın. Yazarak çalışmak en bilindik ve en etkili yöntem. Siz de bundan şaşmayın. Bir konuya başlayın. Notlar alarak çalışın. Benzer şekilde fosforlu kalemle kitaptaki önemli yerleri de çizin. Konuyu bitirdikten sonra da hem yazdıklarınızın hem de işaretlediklerinizin üstünden geçerek öğrendiklerinizi pekiştirin. En etkili öğrenme yöntemlerinden biri de çağrışım metodudur. Özellikle de ezberlemeniz gerekenleri örneğin bir şarkıyla veya bir resimle bağdaştırın. Böylece sınavda bağdaştırdığınız şeyi düşünerek hatırlayabilirsiniz. Keza kendiniz de bir şeyler uydurabilirsiniz. Hani sülfürik asitin meşhur formülü Hasan 2 Salak Osman 4 vardır ya, böyle esprili bağdaştırmalar yapabilirsiniz. Harika, süper gidiyorsunuz. Ama çalışmaya ara vermeyi de ihmal etmeyin. Çalıştığınız süre en az 20, en fazla 50 dakika olsun. Verdiğiniz aralarsa 5 dakikadan az, 10 dakikadan fazla olmamalı. Beyniniz o sırada öğrendiklerinizi sindirecek. Facebook'a falan takılıp yeni şeyler öğrenmeyin. Basit egzersizler, camı açıp boş boş sokağı seyretmek gibi beyninizi meşgul etmeyecek şeyler yapın. Bu videoda etkili ders çalışabilmeniz için işinize yarayacak ipuçları verdik. Artık top sizde. Size güveniyoruz. Haydi bire pehlivan diyoruz ve şimdiden başarılar diliyoruz.